Herkese merhaba. Genç Metal Rafineri Türkiye'nin her yerine fiziki altın ve fiziki gümüş ulaştırmaya devam ediyor. Özellikle internetten sipariş verebilirsiniz. Sertifikalı, faturalı bir şekilde yine istediğiniz an, istediğiniz kadar altın ve gümüşlerinizi Genç Metal Rafine'den siparişle fiziki olarak teslim alabilirsiniz. Teslim aldığınız ve satın almış olduğunuz ürünleri yine aynı şekilde Genç Metal Rafine'ye satabilirsiniz. Hatta başka firmaların altın ve gümüşlerini de aynı şekilde alıp satım işlemleri Genç Metal Rafine'den yapabilirsiniz. Genç Metal Rafine'nin arkadaşlar iki ayrı şubesi daha var. İzmit şubesi, Fatma Genç Mücevherat. Bu bölgede olan arkadaşlar varsa Fatma Genç Mücevherat'tan yine Genç Metal Rafine'nin şubesi olduğunu, oradan da fiziki altın ve fiziki gümüş işlemleri yapabileceğini de özellikle anımsatmak isterim. Tabii fiziki olarak almak isteyenler, fiziki olarak işlem yapmak isteyenler yine Kapalı Çarşı Şubesi'nde Genç Metal Rafine'nin merkez şubesine gelerek burada çay kahve içebilir, burayı yakından tanıyabilir. Burada hem döviz işlemlerini, hem altın işlemlerini, hem gümüş işlemlerini yapabilir ve burada tanışabilir firma sahipleriyle. Kapalı Çarşı Merkez Şube'nin adresi şu şekilde arkadaşlar. Molla Ferani Mahallesi, Şeref Efendi Sokak, No 12, Kapalı Çarşı, Fatih. Genç Metal Rafine'nin telefon numarası 0212 514 47 61. Genç Metal Rafine'den Mustafa Bey veya Bilal Bey'e ulaşabilirsiniz. Burada sorularınız varsa birebir de hem tanışabilirsiniz hem de görüşebilirsiniz. Tabii Genç Metal Rafineri yeni fabrikasını satın aldı yine Kapalı Çarşı'da. Üretim yerini değiştiriyor. Daha modern, daha teknoloji imkanlarla yeni üretim yerinde önümüzdeki haftadan itibaren aktif bir şekilde başlatacak. Faaliyetler burada olacak. Yani o görmüş olduğunuz gümüşler, altınlar artık burada üretilecek. Yine merkez şubeye gelerek, yani Kapalı Çarşı Genç Metal Rafine'nin şubesine gelerek isterseniz burada üretim yerini de ziyaret edebilirsiniz. Burada daha teknolojik imkanlar, daha ferah bir çalışma ortamı, hizmetler daha kaliteli olacak. Bir müjdemiz daha var kıymetli arkadaşlar. Özel bir katılım bankasıyla görüşmelerimiz devam ediyor. Önümüzdeki haftalarda sonuçlanacak olumlu bir şekilde inşallah. Bu şekilde de Türkiye'nin her bölgesinde o anlaştığımız katılım bankaları aracılığıyla da buradan fiziki altın, fiziki gümüş teslimatı yapabileceğiz. Özellikle gümüş teslimatlarında Türkiye genelinde sıkıntılar vardı. Bu sıkıntıları Genç Metal Rafineri internetten siparişle halletmişti. Artık bu katılım bankalarının şubesinden de fiziki olarak teslim alabilecek veya fiziki olarak da satışını yapabilecek. Bu da tüketiciler için, altın ve gümüş yatırımcılar için aslında kolaylık oldu. Diğer sürpriz gelişmeler yine var. Güzel çalışmalarımız yine var. Bunu da önümüzdeki haftalarda bu müjdeyi sizinle paylaşacağım. Özellikle ticari kolaylık bakımından altın ve gümüş tarafında farklı sürprizlerimiz de olacak. Türkiye'de olmayan gelişmeler de olacak. Bu gelişmelerle birlikte sizin de çok ciddi anlamda memnun kalacağınız bir hizmet faaliyetine başlıyor olacağız. Önümüzdeki haftalarda sonuçlandığı zaman sizlerle daha gönül rahatlığıyla bu projeyi paylaşma fırsatı bulacağım. Bildiğiniz üzere son 4 aydır altın ve gümüş fiyatlarında ciddi bir baskılanma olduğunu gözlemliyoruz. Ve yine kişisel sosyal medya hesaplarımdan bunun nedenlerini sık sık anlattım ve bu nedenlerin sonucuna baktığımız zaman da yine manipülasyon, koca bir manipülasyon çıktı altından. Ve özellikle 4 aydır özellikle Amerikan Merkez Bankası Fed Başkanı, Fed üyeleri, Hazine Bakanı Janet Yellen tarafından ve Fed üyeleri tarafından da işte geçici enflasyon şöyleydi böyleydi derken bir tuzak piyasası vardı son 4 ayda. Bir baktık ki Fed Başkanı dahil olmak üzere Fed üyeleri Fed kararlarından önce hisse senetlerine yatırım yaptıklarını, orada ciddi kar elde ettiklerini, ciddi paralar kazandıklarını hep beraber dünya kamuoyuna bomba bir haber olarak düştü. Yani aslında herkesin tuzağı gün yüzüne çıkmış oldu. Ve artık Fed üyelerinin yaptığı bu işlemlerle ilgili bir araştırma komisyonu kuruldu. Büyük ihtimalle yargılanma süreci olacak. Yani altın ve gümüş fiyatlarının neden baskılandığını aylardır anlatıyoruz ama bu olayların örtbas edilmeden gün yüzüne çıkması, nasıl tuzaklar kurmuşlar, nasıl manipülasyon yapmışlar, biz de bunu alenen görmüş olduk. Allah bu fırsatı bize vermiş oldu. Tabii bu manipülasyonun altında yatan sebepler enflasyon. Şimdi risklere baktığımız zaman neler var? Yine birkaç aydır konuşuyoruz, tartışıyoruz. Enflasyon bütün ülkelerde artmaya devam ediyor ve enflasyonla mücadele edemiyor hiçbir ülke. Özellikle enflasyon fiyatlarının arttığı dönemlerde de her geçen ay dünyadaki bütün insanların fakirleştiğini de görüyoruz. Alım gücünün azaldığını görüyoruz. Ve nihayetinde son 2 haftadır Fed üyelerinden ve Fed'den şöyle bir açıklama da geldi. Enflasyon endişesi, enflasyon açıklaması, enflasyonun biraz daha uzayacağı, biraz daha yükseleceği, geçici bir enflasyon olmadığına dair açıklamalar da gelmeye başladı. 4 aydır manipülasyon yaparak baskılamışlardı. Artık ellerinde altın ve gümüş fiyatlarını baskılayacak hiçbir neden kalmadı. Artık bundan sonra her şey zaten gün yüzündeydi. Zaten gerçekleri bütün yatırımcılar görüyordu. Ama Bundan sonra altın ve gümüş fiyatlarını baskılayacak elinde hiçbir neden kalmadı, hiçbir sebep kalmadı. Bundan sonra altın ve gümüş fiyatlarında o enflasyon fiyatlaması, enerji krizi, doğal felaketler, borç krizi, emlak krizi gibi birçok nedeni fiyatlayacak bir emtia piyasası olacak karşımızda. Özellikle önümüzdeki haftalardan itibaren fiyatlarda ciddi yükselişler göreceğiz. Altın ve gümüş yatırımcısı önümüzdeki 2 ay boyunca, hatta yıl sonuna kadar 3 ay boyunca çok ciddi anlamda yüzlerinin güleceği, çok rahat bir şekilde oh be manipülasyon bitti, baskılama bitti, yalan dolan bitti, artık varlıklarımızı daha rahat bir şekilde değer kazandığını görebiliyoruz diye rahat bir nefes alma dönemi bizi bekliyor olacak. Burada nasıl bir sonuç çıkıyor özellikle? Tabii ki varlıklarımıza sahip çıkacağız. Mümkünse fiziki alacağız, mümkünse biriktireceğiz ve mümkünse her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendireceğiz. Neye göre? Uzun vadeye göre ve özellikle altın ve gümüş fiyatlarındaki bu baskılanma, dolar TL kurundaki agresif yükselişler, hatta dolar TL kurundaki yükselişler biraz daha devam edebilir. Özellikle yine sık sık öngörülerimi sizinle paylaşıyorum. 9.25 lira bandına kadar bu yükselişlerin devam edeceğini, beraberinde gram gümüşün, gram altının yükselişlerini sürdüreceğini, bir de buna ons gümüşün, ons altının ilave olacağını ve devamında tekrar yeni fiyatlamalar, yeni zirveler görebileceğimizi de sık sık sizinle paylaşıyor oldum. Özellikle gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim ki altın ve gümüş fiyatlarındaki manipülasyonlar, bu baskılanmalar, bu yalan dolanlar, bu tuzakların tamamen hepsi bitti. Ellerinde hiçbir şey kalmadı. Bilerek ve isteyerek piyasaları manipüle edenlerin sonucunda bir yargılanma süreci olacak ve altın ve gümüş fiyatları özellikle değer artışlarına hızlı bir şekilde devam edeceğini tahmin ediyorum. Bu öngörü ve tahminimi de sizinle paylaşıyorum. Özellikle bu süreçte kıymetli arkadaşlar yine düşüş yönde veya eline yeni TL geçmiş olan arkadaşlar varsa yine bilginiz olsun. Fiziki altın ve fiziki gümüş tarafında alım yapmak için, internetten sipariş vermek için Genç Metal Rafine'nin bu internet sayfalarını ziyaret edebilirsiniz veya fiziki olarak Kapalı Çarşı'dan Genç Metal Rafineri Merkez Şubesi veya Sultanbeyli İzmit Fatma Genç Mücevherat'ın şubelerinde fiziki olarak bu ticaretinizi yapabilirsiniz. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşmek dileğiyle yeni müjdeler, yeni haberler bizleri bekliyor olacak. Bu haberleri sizlerle paylaşacağım. İnşallah daha güzel günlerde yatırımlarımızı daha fazla koruyabileceğimiz, daha fazla imkanlarımızın artacağı, görüşmelerimizin olumlu sonuçlanacağı yeni müjdelerle karşınızda olacağım. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.